Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden kalkacak, kalp atışlarınız hızlanacak, bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü sarı lacivertli kulüpte transfer rüzgarları resmen fırtına gibi esiyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, zira bu haberler sadece transfer değil, aynı zamanda yeni bir dönemin kapılarını aralayan devrim niteliğinde gelişmelerle dolu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi Fenerbahçe'nin tarihine geçecek o efsane transfer haberlerine hızlıca dalalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Chelsea'den 27 yaşındaki süperstar orta saha oyuncusu Mason Mount için sarı lacivertliler resmen atağa kalktı. Mourinho bizzat bu oyuncunun transferi için devreye girdi ve 40 milyon euro bonservis bedeliyle birlikte yıllık 7 milyon euro civarında bir maaş paketi önerildiği konuşuluyor. Mount Premier Lig'de geçen sezon 38 maçta 8 gol, 6 asist yaptı ve hücuma yaptığı katkı ile bir maestro gibi sahada adeta canavar performans sergiliyor. Rakiplerimiz Barcelona ve Milan da bu transfer yarışına dahil olmuş durumda ama Fenerbahçe'nin ısrarı ve Mourinho'nun takıma vereceği ekstra motivasyon, bu transferin gerçekleşmesinde kritik rol oynayacak gibi. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe, orta sahasında tam anlamıyla bir devrim yaşanacak, taraftarlar uzun süre unutamayacakları bir süperstarı kadrosunda görme şansına erişecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Brezilya'dan 22 yaşındaki yıldız forvet Lucas Paqueta için Flamengo kulübü ile yapılan görüşmelerde son aşamaya gelindi. 50 milyon euro gibi inanılmaz bir bonservis bedeliyle Fenerbahçe, bu genç ve potansiyelli oyuncuyu kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Paqueta geçen sezon 34 maçta 15 gol, 10 asistle adeta sahada bir fenomen olarak parladı. Mourinho'nun da bu transferi onaylaması ve oyuncunun sarı lacivertli formayı giymeye sıcak bakması, transferin gerçekleşme olasılığını patlama noktasına taşıyor. Rakip kulüp Real Madrid ve Juventus da bu transfer için devrede ama Fenerbahçe'nin teklifinin büyüklüğü ve oyuncunun Türkiye'de oynamak için duyduğu heyecan, bu savaşı kazanacak gibi görünüyor. Bu transfer Fenerbahçe hücum hattına müthiş bir hız ve kalite katacak efsanevi bir sezonun kapısını aralayacak. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho bizzat sarı lacivertlilerin genç savunma hattını güçlendirmek için 24 yaşındaki İspanyol stoper Pau Torres'in transferini onayladı. Villarreal'in göz bebeği olan ve piyasa değeri 42 milyon euro olarak gösterilen Torres, geçen sezon 36 maçta gösterdiği üstün performansla adeta bir dev gibi savunmada görev yaptı. Mourinho'nun bu oyuncuyla özel olarak ilgilenmesi, Fenerbahçe'de gerçek bir transfer patlaması yaratacak.
Bu transfer gerçekleşirse, rakip kulüplerin İspanya'dan oyuncu transfer etme istekleri Fenerbahçe karşısında büyük bir rekabet dezavantajına dönüşecek. Bonservisi için 45 milyon euroluk dev bir anlaşma planlanıyor ve oyuncunun yıllık ücretinin 6 milyon euro civarında olması bekleniyor. Bu, Türkiye Ligi'ndeki en büyük savunma yatırımlarından biri olacak ve Fenerbahçe'nin defansif gücünü efsanevi seviyelere taşıyacak. Bir diğer çarpıcı gelişme ise Almanya Bundesliga'dan geliyor. Borussia Dortmund'un 23 yaşındaki kanat oyuncusu Giovanni Reyna için Fenerbahçe devrede. Bonservis rakamı, 38 milyon euro olarak belirlenen Reyna, geçen sezon 30 maçta 9 gol ve 11 asistle takımının yıldızı konumundaydı. Mourinho'nun bu transferi özel olarak desteklediği ve oyuncunun Fenerbahçe'de oynamak için çok istekli olduğu ifade ediliyor. Rakip kulüp Bayern Münih'in de peşinde olduğu Reyna için yapılan pazarlıklarda Fenerbahçe'nin yıllık maaş teklifinin 5. 5 milyon euro olduğu konuşuluyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe kanatlarda gerçek bir patlama yaşayacak ve hücumda adeta rakip defanslar için bir kabus olacak. Bir başka bomba haber ise Türkiye'den. Galatasaray'ın gözdesi haline gelen ve 26 yaşındaki orta saha oyuncusu Yusuf Yazıcı için Fenerbahçe'nin sürpriz bir hamle yaptığı ortaya çıktı. Kaynaklara göre, Lokomotiv Moskova ile yapılan görüşmelerde, 25 milyon euro bonservis bedeli için ciddi pazarlıklar sürüyor. Mourinho'nun bu transferi özellikle orta sahada yaratıcılık ve kontrol sağlamak için çok istediği belirtiliyor. Geçen sezon 28 maçta 6 gol, 9 asist üreten Yusuf, Türkiye'de büyük bir hayran kitlesine sahip ve bu transfer gerçekleşirse Sarı Lacivertlilerde büyük bir psikolojik üstünlük sağlanacak. Diğer yandan Beşiktaş'ın da bu oyuncu için devrede olması, transferin önemini ve rekabeti artırıyor. Bir başka fenomen isim ise, Fransa Lig 1'den geliyor. PSG'de forma giyen 29 yaşındaki tecrübeli sağ bek Alessandro Florenzi için, Fenerbahçe'nin ısrarlı teklifleri gündemde. 20 milyon euro bonservis bedeliyle gündemde olan Florenzi, geçtiğimiz sezon 33 maçta 3 gol, 7 asistlik performans sergileyerek takımına büyük katkı sağladı. Mourinho'nun özellikle savunma ve hücum arasındaki bağlantıyı güçlendirmek için istediği bu oyuncu, Fenerbahçe'nin sağ kanadında bir devrim yaratacak. Rakip kulüpler Manchester United ve Roma'da bu transfer için mücadele ediyor ancak Fenerbahçe'nin şartları ve oyuncunun takımda oynama arzusu, bu transferi öncelikli kılıyor. Bir diğer bomba transfer haberi ise, İtalya Serie A'dan. Napoli'nin 25 yaşındaki orta saha maestrosu Piotr Zielinski için Fenerbahçe'nin 40 milyon euro bonservis teklifi yaptığı belirtiliyor. Geçen sezon 37 maçta 10 gol, 12 asist üreten oyuncu, orta sahada adeta bir fenomen olarak görev yapıyor. Mourinho'nun bu oyuncu ile yaptığı birebir görüşmelerde Zielinski'nin Fenerbahçe'nin yeni efsanelerinden biri olmaya sıcak baktığı ifade ediliyor.
Rakip kulüp Inter'de bu transferde bulunuyor ancak Fenerbahçe'nin mali gücü ve oyuncuya sunduğu cazip kariyer planı bu transferin gerçekleşmesini çok yakın kılıyor. Son olarak, Fenerbahçe'nin yeni kaleci hamlesi de büyük yankı uyandırıyor. Almanya Bundesliga'dan 28 yaşındaki süperstar kaleci Gregor Kobel için yapılan 18 milyon euro bonservis teklifi kulüpler tarafından masada kabul edildi. Geçen sezon 34 maçta kalesini adeta bir kale gibi koruyan Kobel, Mourinho'nun efsaneleşen kalecilerinden biri olarak Fenerbahçe'de görev alacak. Rakip kulüp Bayer Leverkusen'in de ilgilendiği bu transfer için Sarı Lacivertliler büyük bir destan yazmaya hazırlanıyor. Yıllık 5 milyon euro civarı maaş teklif edilen Kobel, kalede güvenilirlik ve performansta tarihi bir sıçrama yaşatacak. Şimdi gelin, bu devrim niteliğindeki transfer haberlerini özetleyelim. Mason Mount, Lucas Paqueta, Pau Torres, Giovanni Reyna, Yusuf Yazıcı, Alessandro Florenzi, Piotr Zielinski ve Gregor Kobel gibi yıldız isimler Fenerbahçe'nin yeni efsane kadrosunun yapı taşlarını oluşturuyor. Mourinho'nun bizzat onay verdiği bu transferler, sadece Türkiye futbolunu değil, Avrupa futbolunu da sarsacak büyük patlamaların habercisi. Fenerbahçe taraftarı olarak önümüzdeki sezona inanılmaz heyecan ve müthiş beklentilerle gireceğiz. Sizler de bu efsanevi yolculukta bizimle kalın ve gelecek videolarda bu dev transferlerin detaylarını, antrenman sahalarındaki ilk görüntülerini ve maç performanslarını birlikte keşfedelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. En bomba haberler için takipte kalın, çünkü Fenerbahçe'nin transfer patlaması daha yeni başlıyor.